Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Among Us oynuyoruz. Çok hızlı başlayalım. Çünkü çok... Hemen girelim. Oyun doluymuş. Hemen buna girelim. Üsttekilere tıklasaydım keşke. Hemen başladık. Çok hızlı. Neden böyle? Ee, bu arada kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Hmm, uzun zamandır video çekmiyordum. Crewmate'iz. Hı hı. Hemen görevlerimize bakalım. Admin'de bir görev var. Çok aşırı bir hızla. Sen niye beni izliyorsun birader? Kimsin sen birader ha? Admin'de bir tane korktum. Öldüm diye korktum. Kimler ölmedi öldü. Neden bastı? Ben direkt buna oy veririm abi. En azından oyun oynamaz. Haydi yeşil. Haydi yeşil. Hmm. Kırmızı gitti. Bakalım. Was an impost. Da nereden biliyorsun ki abi? Hiç kimse ölmedi. Hiç kimse ölmedi. Nereden biliyorsun? Takım arkadaşı olmadan bilmen imkansız. Ha, yeter ha. Hayat o. Yaktım oğlum seni. Hemen. Buraya bak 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 bak. Nasıl? Nasıl suç atıyorsun sen? Sen büyüdün de suç mu atmayı öğrendin sen? Hı? Sen büyüdün de suç mu atmayı öğrendin? Kickleyin lan şunu.
Hayat o, hayat o, güle. Hayat o, hayat o, güle güle. O zaman adam hileymiş be. Kaçın o adam değil, değil, değil. Bu arada şey galiba. Ya e, abi biz görev yapamıyoruz bak. Bak. Kahverengi. Em, adı ne? Dragon. Oğlum sen Dragon var ya, sen herkesi suçladın. Sen bir çocuğusun. Herkesi suçladın. Herkesi suçladın. Sen bir çocuğusun. Koyduğum çocuğu. Bak seni izlemezsem. Neredesin lan? Nereye kayboldu bir anda? Entemir'in. O oldu o çocuğa. O oldu Rama. Mis gibi. O oldu. Çocuğa. Mis mis. İlahi adalet yukarıda, Allah yukarıda. Alma mazlumun ahını. Hayat o, hayat o, neden çıktın? Hmm. Hem siyah katil. Ben şu görevimi yapayım da.
Bak pembeden de şüphelendim. Ha, adam pembe dedi dedi ama kendisi katilse satıyor da olabilirdi. Bismillah. Neden abi neden neden on kişi olunca başlatmıyorsun? Neden crewmate'im ha? Neden abi ha ha? Bana açıklar mısın bana? Neden? Bakın şimdi. bir milyon akıl oyunu yapacağım. Şimdi bu silah ateş etmiyor değil mi? Demek ki şu an burada bir impostor yok. Hala ateş etmiyor. Ya senin ben ananın kim? Tek atarım. Tam bir elektrikçiyim bakın. Tam bir elektrikçi. Bak hepsini doğru yere bağladım. Allah Allah. Hepsini bir tane yere pat bağlasam patlar mı? Patlamadı. <laughs> Oyunu kaybettik direkt. <laughs> Bu sefer bir impostor olayım var ya. Bu bu da uğursuz. Yeah. Aha Ebru'ya girelim ama dolu. Topo. Üç kişi mi? Chat Türkçe var mı abi? Yok. Gizli Türk. Ya. James. Profil, mofil. Postur. Ali, Ali, Ali beni al Ali. Ha Ali. Postur ver. Mükemmelsin ya. Şimdi şuradan yanlışlıkla vent atıyormuşum. Ali oğlum. Neden abi neden? <clears throat> Abi adam Abi adam neden böyle bir şey yapıyor? Bekle oğlum. Abi neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Neden insanların oyununu bölüyorsunuz? Hadi oğlum Mehmet. Öldür şunu Mehmet. Ben bu Zeynep'e oy vereceğim. Zeynep. Mehmer. Abi adamlar gözümüzün önünde bildiğin ilişki yaşıyor. Neden? yirmi mi? Oğlum ben seni yok edeceğim. Aa, ben ne yirmi? Bak sen şu Allah'ın içine. Acaba nasıl? Mora neden bir şey oldu? Adam Türkçe bile bilmiyor. Zeynep. Ben buradayım. Zeynep. Zeynep seni öldüremedim bak. Çıldırdım. Seni öldüreceğim oğlum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, bu videoyu izleyen kişiler Among Us'ta hmm, imposter olma hilelerini veya başka hileleri mesela yorumlara yazsın, deneyelim. Hmm, nasıl diyeyim? Hadi imposter, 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 imposter. Bakın şimdi. Şurada duruyorum. Görev yapıyormuş gibi bekliyorum. Şş, Ali yapsana bir görevi. Ali. Ali. Ali, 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 Ali. Ali. Ali nereye gittin? Ali.
Not me. Hmm. Mehmet ölmüş. Zeynep bulmuş. Ben ona kin tuttum. Bak benim imposter diyor. Mehmet oğlum kızlara güvenme. Ama hoppala alma mazlumun ahını. İlahi adalet. Devam ke, devam ke. Devam ke, devam ke. Ve yenildik. Agapi. Ne zaman kazandık ki? Neyse bu video bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha ne söyleyeyim bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.